12 Kasım 2022 Cumartesi günü saat 18.57'de tüm Türkiye'de gerçekleştirilecek deprem tatbikatı ile paylaşımları gerek sosyal medyadan veya WhatsApp gruplarında görmüşsünüzdür. Peki bu bilgiler doğru mu? Öncelikle bu bilgilerin doğru olduğunu söyleyerek videoma başlamak istiyorum. Afet olsun, tatbikat olsun, bilgi kirliliği olduğunu düşündüğünüz anlarda resmi web sitelerinin verilerine itibar etmekte fayda var. Afetlerde kaos ortamını körükleyen hiçbir bilgiye itibar etmeyin. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu, geçen günlerde katıldığı Afet İletişim Çalıştayı'nda ülkemizde kapsam bakımından ilk kez yapılacak bu tatbikatı şu sözlerle aktardı.
12 Kasım bizim ülke tatbikatı günümüz. 12 Kasım Düzce depreminin 18-57 yıl dönümü ve bütün ülkemizde ilk kez Japonya'da yıllardan beri yapıldığı gibi ilk kez bir ülke tatbikatı yapılacak.
12 Kasım 2022 Cumartesi günü saat 18.57'de gerçekleştirilecek Ulusal Deprem Tatbikatı'nda neler olacak? Gelin bir bakalım. 1. Cep telefonlarımıza afet ve acil durum mesajı gelecek. 2. Radyo ve televizyonların ani bir şekilde yayın akışı kesilecek. AFAD Başkanlığı'ndan gelen veriler aynı anda yayınlanacaktır. 3. Deprem anında nasıl davranacağımızı pekiştirmeliyiz. Kaçmak, koşmak yok. Balkona ya da merdivene yönelmek de yok. Ne yapıyoruz? Sarsıntı bitene kadar güvenli bir yer bulup dizüstü çök, başını ve enseni koruyacak şekilde kapan, düşmemek için sabit bir yere tutun. Evlerinde olan kişiler için bu 3 maddeyle tatbikat sona erecektir. Ancak kurum, kuruluş, sivil toplum kuruluşları ve gönüllüler için TAMP'ın devreye girmesiyle muhtemelen tatbikat onlar için devam edecek.